Yani gerçekten çok rahatsız olduğumuz bir konu. Bunu dile, dile getirmek istedim.
Poyraz.
Yani diyecek bir şey yok. Rahatsız etmiş olabilir. Ben de zaten orada rahatsız etmek amacıyla söyledim. Onların moral motivasyonunu düşürmek için böyle bir laf ettim. İşe de yaramış. Bu bay bay derken de bu arada e, birinin elenmesinden bahsetmedim. Oyunu kazanmaktan bahsettim. Onlardan birinin elenmesini istiyorum. Yani bunda itici bulabilir, rahatsız olabilir. Beni ilgilendirmez. Abi yani
Hadi bay bay.
Burada yanlış, seni yanlış an...
pardon bir, bir lafa girebilir miyim abi? Özür dilerim, lafa girebilir miyim?
Poyraz evet.
Yani evet, ben sizin gitmenizi istiyorum. Bundan daha basit bir şey olamaz. Çağrı'nın gitmesini, İsmail'in gitmesini, Batuhan'ın gitmesini, Sergen'in gitmesini istiyorum. Senin her atışta atamıyor diye çığlık atmandan benim dediğimin hiçbir farkı yok. Ben orada oyunun ortasında sana kimi niye yazdığımı, takımdan kimin gitmesini istediğimi açıklayacak kadar da saf değilim. Burada bir yarışmadayız, ondan bahsediyorum.
Tabii ki kesinlikle.
Yok bay bay, bay bay demişler, yolcu demişler. Buraya kazık çakmaya gelmedik. Buradan bir tane şampiyon çıkacak.
Doğru ama sen şey de demiştin.
Burada takım olarak şu an yarışıyoruz.
Ben buraya arkadaş, ben buraya arkadaş edinmeye de gelmedim demiştin.
Burası öyle ana sınıfı değil yani. Arkadaş edinmeye geldim, şey yaptım değil. Ben evet, hepsi benim arkadaşım burada.
Öyle de demiştin, hatırlıyorum.
Onu da demiş olabilirim.
Doğru söylüyorsun. Aslında dediğinle doğru gidiyorsun şu anda bence. Daha önce demiştin ki ben buraya arkadaş edinmeye gelmedim demiştin. Doğruymuş. Demek ki sözlerin arkasındasın. Bravo.
Teşekkür ederim.
Bay bay kelimesini neden dokuz yedi iken kazanacaklarına inandığı anda gelip söylüyor. Madem bu kadar cesaretliler oyunun başında gelsin bay bay desin. Soflar iyi olduğu için kazanacaklarına güvendiği için gelip bay bay kelimesi yapsın yani.
Açıkladım.
Hani
İsmail az önce açıkladım zaten.
Ben fair play'den
Beş
ben şunu, ben şunu
bahsetmiyorum.
dakika önce onu açıkladım.
diyorum yani.
Bu bay bay derken de bu arada e, birinin elenmesinden bahsetmedim. Oyunu kazanmaktan bahsettim.
Oyun başlarken yap.
Yoksa onda sıkıntı yok yani.
Yok İsmail, ben istediğim yerde yaparım. Ne zaman yapacağımı size soracak halim yok.